Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Omega kutu açılımını yapacağız. Yüzlü, ay binliği açtık arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar ya diyelim. Ve açılımına geçiyoruz. İlk güncelleme geldiğinden gelmemişti. Yayını açtım, sonra direkt kapattım yani yayın dediğim videoyu açtım, sonra kapattım. Gelmediği için. Arkadaşlar ve açtık. Oo! 17 yazdı arkadaşlar. Okulun kapanma saati. Oy, 9'da parladı. Ne? Hanedan Mike. Taş vermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar taş sadece 3 taş vermiş. Ama Mike çok güzel. Şöyle bir şey çıkmadı. Bu da akşam açılımı olacak bunun. Arkadaşlar deneyelim bu. Daha Hanedan Mike'ı ben seviyorum. Aşağılamalı kutusu. Hiç oynamadım ama. Bir zıplayak. Hangi arkadaşlar güzel bir kostüm. Ben beğeniyorum. Beğenmeyenlerimiz vardır. Şey ne zaman gelecek ya? Unuttum onu. Moe. Moe. Ha, Moe şeydi arkadaşlar. Aşamalı, unuttum ben onu. Şöyle neydi adı? Adı derken yani. Arkadaşlar çok az karakterim kaldı. Açarsam hepsini çok iyi olacak.
Arkadaşlar geldim, bir gitmem gerekti. Böyle de arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi gitmemiş. Kupanın ne? Ne alaka? Bir dahakine yani 1000'ini alabilecek miyim? Çok saçmamış arkadaşlar. Ve videoyu kapatıyorum. Bye.